Selam dostlar, yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda size animasyon güncellemesinden sonra gelen Bunny Hop bug'ını göstereceğim. Fixlenmeden kullanın, eğlenin, çok zevkli, yapmadan duramıyorum ben. Şimdi normalde nasıl bunny hop yaparsınız? Koşarken işte sağa çevirirken mouse'unuzu D tuşuna, sola giderken de sol A'ya basaraktan zıplarsınız yani. Sağa çeviriyorum D'ye, sola çeviriyorum A'ya şeklinde. W'den çekerek elinizde ilk hareket hızı almak için W, sonra D, sonra A şeklinde oluyor. Bakın şimdi bu bug şöyle çalışıyor. Ben alt tuşuna bastığımda FPS'im 64'e kilitliyor ve desubtick'i kapatıyor zıplamada. Bu şekilde bunny'lerimin hepsini tutturabiliyorum doğru zamanlamada. Aşırı kolay. Yani deneyin, çok seveceksiniz, çok eğleneceksiniz. Ben bugün canlı yayında yaptım. Herkes sordu. Hatta çoğu kişi beni hile sandı. Gösteriyorum. Bakın ne kadar hızlı olacak. Demin yaptığımı gördünüz, ne kadar kötüydü. Şimdi FPS'imi 64'e kilitledim. Yapmaya başlıyorum. Bakın sınırsız bir şekilde bunny'yi tutturabiliyorum. Bakın takılmıyorum hiçbir yere. Yani siz bunny yapmayı becerebiliyorsanız, seviyorsanız, Go'dan da alışıksanız çok kolay, benden çok daha iyisini yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılır kısmına geçelim. Şöyle ekran yakalamayı açıyorum. Şimdi burada 3 tane CFG'miz var. Artı jump, auto exec ve eksi jump. Ben bunların hepsini bir RAR dosyasına topladım. Videonun altına bırakacağım. Ama bana güvenmezseniz diye nasıl yapılacağını kendi elinizle göstereceğim. Önce yeni bir metin belgesi oluşturuyorsunuz, içi boş şekilde. Sonra size bu kodları da yorumlarda ya da açıklamaya koyacağım. Önce artı jump'ı alıyorum buradan. Şöyle yeni metin belgemi de açıyorum. Buraya bunları kopyalıyorum öncelikle. Kopyaladım, kapattım. Bu şekilde değil mi? Yeni metin belgemin içerisinde. Dosya diyorum, farklı kaydet diyorum. Bu açılan pencerede tüm dosyalar deyip buraya artı jump, en önemlisi nokta cfg diyorum. Ve kaydede tıklıyorum. Ben de olduğu için kaydetmeyeceğim. Sonra bunu kapatıyorum. İşte kaydettim. Buraya artı jump geldi. Sonra eksi jump kodlarımı alıyorum. Kopyalıyorum. Tekrardan metin belgemi açıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buraya farklı kaydet diyorum. Yine tüm dosyalar diyorum. Eksi jump nokta cfg yazıyorum arkadaşlar. Yine kaydede basıyorum. Sonra buradan son olarak autoexec dosyamı alıyorum. Kopyalıyorum. Yine aynı işlemi de bunun için yapıyorum dostlar. Farklı kaydet. Tüm dosyalar. Auto exec nokta cfg. Kaydet dediğimde bu şekilde olmuş oluyor.
Bunu da videonun sonuna eklerim. Yani nereye atmanız gerektiğini dosyayı ya da buraları nereye çıkarmanız gerektiğini. Şuradan bakabilirsiniz dostlar. Bunu da ekleyeceğim ben videonun altına. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Cidden çok kolay. Tekrardan göstermem gerekirse şöyle kapatalım. Yani bakın kitlede FPS'imi ne kadar kolay bir şekilde ban yapıyorum. Bundan dolayı ban yemezseniz korkmayın. Hiçbir yasaklı komut yok, script yok içerisinde. Ama internette dolaşırken dikkat edin. Bunu space için atayanlar var ve space'e basılı tuttuğunda script gibi sürekli ban yapan versiyonlar var. Onlara kanmayın. Script olarak kullanılanların hepsi Valve tarafından tespit edilir ve banlanırsınız. Bunda script yok arkadaşlar. Bunda kendiniz ban yapıyorsunuz. Bunun olayı Desubtick'i kapatıp FPS'inizi 64'e sabitlemek. Ve bakın ben alta basılı tuttuğumda fark etmeyecek olan arkadaşlar. Şu an alt tuşuma basılı tutuyorum ben. Alt tuşumdan çektiğimde FPS'im geri geliyor. Sus be karı. Yani bakın alta basılı tuttum. 64'e düşüyor. Elimi çektim. Tekrardan eski haline geliyor. Buradaki önemli olan o. Benim size attığım komut bunu yapmayı sağlıyor. Alta basılı tuttuğum sürece Desubtick'i kapatıp FPS'imi 64'e sabitliyor. Bu şekilde bunny yapabiliyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gider. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.